Selam kankalar. Arkadaşlar biliyorsunuz Poppy Playtime üç oyununun yeni fragmanı yayınlandı dün. Ve bakalım arkadaşlar. Bu yeni yaratık. Abi kocaman bir gaz maskesi gibi bir şey takıyor galiba. Evet arkadaşlar, fabrikadaki herkesi uyarmamız gerekiyor. Şu anda patron konuşuyor arkadaşlar. Fabrikanın sahibi konuşuyor. Evet arkadaşlar, maskeyi görüyorsunuz değil mi? Demek ki oyunun üçüncü bölümünde bu maskeyle çok karşılaşacağız. Ama arkadaşlar ondan önce şu anda bu maskeli adam şu an fabrikanın içerisinde dolaşıyor. Arkadaşlar herkese tek tek haber vermemiz lazım. Anam gerçekten korkunç ha. Ulan arkadaşlar arkada çocuklar falan seviniyor ha. Çünkü fabrikanın sahibi konuşuyor. Stella! Poppy! Bak fabrikada maskeli kötü bir adam var. Dikkat et kendine, tamam mı? Arkadaşlar önce Stella'ya haber verdik. Bakalım. Bakalım bizim sözlerimizi dikkate alacak mı? Şimdi arkadaşlar yüz yüze gelmenin zamanı geldi. Evet, fabrikadaki bu maskeli adamla yüz yüze gelmenin tam zamanı arkadaşlar. Evet, Poppy Playtime üçteki kötü karakter muhtemelen ve şu anda arkadaşlar karşımıza çıkacak birazdan. Bakalım, heyecanla ben de bekliyorum. Ağzının ortasına yerleştireceğim şimdi. Stella, ben sana ne dedim? Ya buralara dolaşma dedim. Gözünü seveyim ya.
Listen, I'm going to need you to trust me.
Ben sen... Ya orada durma bak, ben sana ne dedim bak. Oha. Arkadaşlar uzanan kolu gördünüz mü? Kırmızı bir kıyafet olan bir eldi. Bu Mommy Long Legs değil arkadaşlar. Mommy Long Legs'in elini biliyoruz. Pembe ve parmakları falan belirgin. Evet, oyun istasyonuna gideceğiz şimdi. Arkadaşlar bakalım göreceğiz. Karşımıza çıkacak şimdi. Ben de çok merak ediyorum. Nasıl bir tipmiş çok merak ediyorum şu anda. Poppy Playtime üçteki kötü adamla şu anda karşılaşacağız. Hadi bakalım. Aa, elimi tuttu. Oğlum bu kırmızı. Kırmızı renkli bir şey. Arkadaşlar bu bana... Aha ne geliyor. Oha, kafasına kocaman bir maske.
Isn't this exciting?
Elinde tabii ki Poppy Stella. Oğlum Mommy Long Legs'in yerine geçmiş lan bu her zamanki gibi.
Mommy heard Poppy was going to just give you the train code to escape.
Abi şuraya bak nasıl uzuyor. Anam maskeye bak. Gözler kocaman. Arkadaşlar gerçekten korkunç değil mi? Yo işte korkunç değil. Bence korkunç değil.
Instead, why don't we make a game?
Maskesi bir garip ama ya baksana.
The game station is still working.
Arkadaşlar Mommy Long Legs'den daha güçlü bir yaratık olsa gerek.
Old time.
Bilmiyorum, Deney bin altının bununla bir alakası var mı bilmiyorum ama arkadaşlar şu anda inceleyelim yakından. Bana neyi hatırlattı arkadaşlar? Aklınıza ilk gelen şeyi yazın bakalım. Bu karakteri görünce neyi hatırladınız? Bana şey gibi geldi abi.
You're going to have so much fun.
Bu Squid Game'deki üçgen, yuvarlak ve kare kafalar var ya.
And Mommy will get you started.
Ellerine silah ve hepsi aynı tulumu giymiş. Yani kırmızı ile pembe arası bir şeydi ama bana onu hatırlatıyor bu tip.
Obey the rules, or I'll tear you
Ama arkadaşlar Poppy Playtime üçte bu karakter artık bu maske demek ki çok büyük bir yer olacak, yeri olacak. Biz şimdiden şu anda fabrikamızda onu görüyoruz. Aha da gitti. Evet arkadaşlar onu hemen yenmenin zamanı geldi. Hemen gidelim arkadaşlar. Onu yenmek için elimizden geleni yapalım. Evet, herkese haber verdik değil mi? Ha bir kise, kisimisi kalmış, kisimisi. Lan gözünü seveyim oğlum. Kızım gitme gitme oralara tek başına. Bak Mommy Long Legs'e benzemez bu oğlum. Maskeli bu kızım, maskeli bu, gitme. Benim yanımda kal. Ben sana yardım ederim. Sen bana yardım ettin, ben de sana yardım ederim. Gitme. Kisimisi ya bu. Ya bu fabrikada kimse bizim sözümüzü dinlemiyor arkadaşlar. Neden acaba? He? Neden? Ondan sonra başıma o geldi, bu geldi. E laf dinlemezsen olur tabi.
Evet. Şimdi arkadaşlar onunla hesaplaşacağız birazdan. Şuraları bir halledelim abi. Evet, bu arada fabrika gerçekten arkadaşlar. Üçüncü oyundaki fabrikanın nerelerine gireceğiz çok merak ediyoruz. Trenle en son kaçtığımızda. Evet. Yani teorilere göre Stella bizim buradan gitmemizi istemiyordu. Ya da arkadaşlar Stella yine yine bu deney bin altıdaki bu çok güçlü olan karakter yaratık var ya, onun kontrolünün altında olduğu için evet bizim trenimize arıza yaptırdı ve fabrikadan çıkamadık. Ama fabrikanın başka anam karanlık bir noktasına geldik. Dur bakayım. Lan geldi yine. Lan Allah arkadaşlar şu anda daha yakından görüyoruz. Gerçekten benim söylediğim doğru gibi. Yok doğru derken gerçekten tip şeye benziyor. Oğlum bu Squid Game'deki tiplere benziyor ha. Anam gözlere bak arkadaşlar gerçekten ya. Oğlum maskeni tutup çıkaracağım şimdi ha. Fazla yaklaşamıyorum abi. Oha kafa atıyor lan bu.
Nine,
Aha geri sayma başladı. Arkadaşlar durun, bunu yakalamasının jumpscare'ini çok merak ettim.
five,
Gitmiyorum lan. Gitmiyorum oğlum. Say lan. Kaça kadar sayabiliyorsun? Kay. Aha yakaladım. Ana. Oğlum maskeli kafa attı lan resmen suratıma. Şimdi arkadaşlar bana verdiği süreyi kullanarak kaçacağım. Ve onu evet kıyma makinesine mutlaka kıstırmamız lazım. Hadi koçum hadi koçum başla, ben hazırım. Ben hazırım her zamanki gibi olduğu gibi. P J Games Efsane Pro her zaman hazır arkadaşlar. Şimdi gel bakalım, gel tekrar gel. Kafama atlama oğlum, kafama atlama, dur sakin ol. Eldivenler siyah. Wills amcanın eldivenlere benziyor. Aynı zamanda Squid Game askerlerin eldivenlere benziyor. Ayakkabılar da maske, gözler kocaman.
last
Evet. Şimdi arkadaşlar o geri sayma. Lan açıl oğlum, kapı açıl çabuk çabuk çabuk. Şu anda ikinci sefer yakalanmayı düşünmüyorum.
nine,
Hemen gidelim abi aşağıya doğru. Heh. Güzelce. Arkadaşlar şu anda hiç sıfır yakalanmayla en sona kadar götürmemiz lazım. Onu da özellikle yaptım arkadaşlar. Zam, jumpscare'ini, lan zam ne oğlum ya. Jumpscare'ini görün diye özellikle yaptım. Şimdi fabrikanın derinliklerine doğru ilerliyoruz. Birazdan arkadaşlar kıyma makinesinden onu umarım başarabiliriz, yoksa ya o kıyma olacak ya biz. Hangimiz bilmiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar heyecanla. Aşağılara doğru iniyoruz. Evet başka yerin dibinin de dibindeyiz arkadaşlar. Poppy Playtime üçte acaba fabrikanın hangi kısmını göreceğiz? Yani o maskeyi gösterirken arkadaşlar fragmanda hatırlayın, maskeyi gösterirken arkada çocuk sesleri vardı. Ve fabrikanın müdürü çocuklara konuşma yapıyordu. Bir çocuğu mutlu etmekten daha güzel, dünyada daha güzel bir şey yok diyordu ama ama arkadaşlar o da evet kötü bir düşünceye yenildi. Şimdi tekrar arkadaşlar maskeli yaratıklar. Bunun adını ne koysak? Arkadaşlar herkes fikirlerini yazsın ya. Bunun adı ne olabilir? Mommy Long Legs dedik, tamam. Son karakterimiz, son kötü karakterimiz Mommy Long Legs'ti. Huggy Wuggy, Kissy Missy'yi hepsini biliyoruz zaten.
Stella'yı da biliyoruz zaten, Poppy'yi. Peki. Dur, şuradaki sıralamayı unutmuşum. Kırmızı. Evet. Üçüncü yeşil. İkinci mavi. Tamam, güzel. Bu karakter ne olur arkadaşlar acaba? Maskeli. Maskeli adam. Ama buna güzel bir isim bulmalı. Bence buna güzel bir isim bulacaktır Mob Games. Evet, herkesten önce arkadaşlar. Bu kötü karakteri ilk yenen biz olacağız. P J Games ailesi. Hadi bakalım. Şunu da indirelim. Umarım sıralama doğrudur. Güzel. Hadi bakalım. Şimdi tekrar karşımıza çıkacak. Evet, verdiğim sözü tutmak zorundayım arkadaşlar. Evet, yakalanmadan. Evet, bir kez daha yakalanmak istemiyorum çünkü. Evet. Bu bizi nop yapar. Hem lan duvara takıldım, az daha yakalanacak. Allah yine. Ben bakayım derken. Abi hemen. Hemen yukarı yukarı yukarı. Heh. Umarım benim görmemiştir. Evet, şimdi. Aşağıdan deli gibi dola-, dolanıyor şu anda. Gitti mi? Evet, biraz erken mi indik diyecektim. Allah'tan erken inmedik. Evet, şimdi tekrar gidiyoruz. Şimdi evet, bir fırın vardı hatırlayın, orada bir tane parça üretmemiz gerekiyor. Onu ürettikten sonra evet, asıl kapışma başlayacak abi. Evet, bu parçayı yenilememiz gerekiyor. Evet, bu kazanın içine koyacağız abi bunu. Hop. Evet, kazanın da enerjisi. Abi burada ne üretiyor, üretiyorlar acaba ya? Makinelerin parçalarını mı? Ama çok alakasız geliyor bana ya. Yani bunları gelip burada mı üretiyorlar arkadaşlar? Bunu hazır almıyorlar mı bilmiyorum artık. Evet, şurayı da açık tutalım abi. Parçamızı alalım. Şimdi karakterin ismini bilemediğim için onu da söyleyemiyorum. Acaba bizi şu anda hangi karakter kovalıyor bilmiyorum. Maskeli adam diyelim, ne diyelim abi? Yani ne diyeyim, mantıken maskeli adam yani. Ya da gaz adam. Gaz maskesi takıyor gaz adam. Şimdi tekrar karşımıza çıkacak. Önce kolu çekelim abi, dur. Evet, girmeyin diyor ama özellikle biz gireceğiz abi. Girmek, girmeyin ne lan? Ha, geliyor tekrar. Gel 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 gel. Gel. Gel bak ben nereye giriyorum, gel. Ulan gel de seni yakayım şöyle diyeceğim ama ben de yanarım, olmaz. İkimiz birden yanmayalım. Evet, geldi. Anam kapı aralandı. Hii, İnşallah görmemiştir beni. Oha, burada dolanıyor. Gidiyor şu anda. Tamam, güzel. Evet, son koşuya hazır mıyız? Arkadaşlar son koşuda sıfır hatayla gitmek istiyorum. Daha önceden hep çok takılmıştım. Evet, sıfır hatayla bakın. Her yere ördüğü ağları görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? O ağlar yumuşak ağ değil onlar. Demirden abi. Anam geliyor, koş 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 koş. Ayağım takıldı. Olamaz, geliyor. Lan duvarda da yıka yıka geliyor. Arkadaşlar hemen hata yapmadan geçmem gerekiyor. Evet. Hadi koçum, hadi koçum, başarabiliriz. İnanalım yeter. Evet, ellerinden kaçıyoruz. Şimdi yukarı, ondan önce yukarı hemen. Hemen kendimizi atmamız gerekiyor. Çabuk. Arkadaşlar tek seferde. Geliyor geliyor geliyor. Tek seferde karşıya geçmem lazım.
Hadi koçum. Hadi koçum. Hadi bakalım. Hop. Arkadaşlar. Başardık mı? Evet, güzel güzel başardık. Hemen atla aşağı. Oh. Tabi bu delikten geçemeyeceği için buradan gelmedi abi. Evet arkadaşlar, evet. Son son düzlüğe geldik. Şimdi onun önüne birkaç tane varil koyalım ve yavaşlatalım. Bakalım bunları görünce ne yapacak? Normalde Mommy Long Legs bunları tekmeleyip atıyordu ama. Gel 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 gel. Bunları şöyle güzelce şuraya dizelim. Bir, bir tane daha çekelim abi. Bir tane daha çek. Ondan sonra yeter mi? Evet abi, hemen kapıyı açmaya çalışalım. Aha, Mommy Long Legs'in resmi var orada. Olmadı, dur. Çağıramadık. Şimdi gel bakalım kötü maskeli adam. Geliyor abi. Koşturuyor koşturuyor. Vallahi deli gibi geliyor. Gel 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 gel. Gel bakayım ne yapacaksın onlara. Aha vallahi fırlattılar, kafama gelecek, dur. Arkadaşlar şu anda geri geri gidiyorum. Evet, kıyma makinesi açmam lazım. Çabuk çabuk çabuk. Hadi bakalım hadi. İşte bu. Evet, kolu kaptırdı. Elini kal elini kaptıran kolu ne, ne diyorlar? Elini veren kolunu kaptırır. Evet arkadaşlar, maskeli adamın da sonu bu oldu. Ama bence bunun da bir üstü var. Arkadaşlar o robot el var ya. Evet, şimdi robot el bunu alacak. Ve Poppy Playtime üç için bunu hazırlayacak arkadaşlar. Muhtemelen serinin üçüncü oyununda arkadaşlar Huggy Wuggy kisimisi ve bu maskeli adamdan bir karışım ve bunlardan çok daha zeki bir yaratık bekliyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Evet, ilk defa bizim kanalımızda gördüğünüz arkadaşlar maskeli adamı ve evet şuraya götürdü. Gayet güzeldi arkadaşlar. Ben çok beğendim ve çok da güzel oynamaya çalıştık. Ayakkabıya bak, kaç numaradan bu? kırk üç mü? Oha! Evet arkadaşlar. Yeni macerada görüşmek üzere. Hoşçakalın.